Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıkça karıştırılan 3 önemli kavramı, yani yapay zeka, makine öğrenmesi ve derin öğrenme arasındaki farkları akademik bir perspektifle detaylı bir şekilde açıklayacağım. Öncelikle bilmemiz gereken şey şu. Yapay zeka en geniş kavram. Yapay zeka makinelerin tıpkı insanlar gibi düşünmesi, problem çözmesi, mantık yürütmesi ve karar alabilmesi için geliştirilmiş yöntemler bütününü ifade eder. Bu nedenle yapay zeka yalnızca öğrenen sistemlerden ibaret değildir. Örneğin 1980'lerde yaygın olan uzman sistemler tamamen kural tabanlıydı. Yani eğer, ise mantığıyla çalışıyordu. Bu sistemler veriden öğrenmiyordu ama yine de yapay zekanın bir parçasıydılar. Şimdi işin bir katman daha altına, yani makine öğrenmesine gelelim. Makine öğrenmesi yapay zekanın bir alt alanı ve temel fikir şu ki bir sistemi tek tek kurallarla programlamak yerine ona veri veririz ve bu veri kalıpları, ilişkileri, hatta geleceğe dair tahminleri çıkarmasını bekleriz. Makine öğrenmesini de 3 gruba ayırabiliriz. Burada denetimli öğrenme, denetimsiz öğrenme ve pekiştirmeli öğrenme olmak üzere 3 gruba ayırırız. Şimdi birincisini inceleyelim. Denetimli öğrenme. Burada sisteme giriş çıkış örnekleri veriliyor. Örneğin e-postaların spam ya da spam değil şeklinde etiketlenmesi. Algoritma bu eşleşmelerden genelleme yapıyor. Yani e-postaları sınıflandırıyor. Bu yöntem regresyon. Regresyon dediğimiz şey sayısal bir tahmin veya sınıflandırma problemlerinde kullanılıyor. Gel gelelim denetimsiz öğrenmeye. Bu yöntem etiketli veri yok. Algoritma sadece veriyi görüyor ve kendi içinde benzerliklere göre küme oluşturuyor. Örneğin burada müşteri segmentasyonu yapılabilir, pazarlama analizlerinde kullanılabilir. Burada amaç gizli yapıları keşfetmek. Peki pekiştirmeli öğrenme ne? Burada bir ajan çevresiyle iletişime giriyor. Aldığı aksiyonlara göre ödül ya da ceza alıyor. Zamanla strateji geliştirerek en yüksek ödülü almaya çalışıyor. Burada satranç ya da Go oynayan yapay zeka sistemleri var ya, bunlar buna bir örnek aslında. Makine öğrenmesi bugünkü dünyada kredi skorlama, spam filtreleme, ondan sonra öneri sistemleri, tahmin, talep tahmini gibi birçok uygulamada da kullanılıyor. Şimdi en çok konuşulan alan, siz de tahmin ediyorsunuz ki derin öğrenme.
Derin öğrenme, makine öğrenmesinin bir alt dalı ama onu özel kılan şey yapay sinir ağlarının kullanılması. Bu yapay sinir ağları insan beyninden esinlenilmiş. Tek katmanlı yapılar 1990'lardan beri biliniyor ancak yeterli işlem gücü olmadığı için çok derin ağlarda kullanılmıyordu. 2010'larda GPU ve büyük veri devrimi sayesinde çok katmanlı derin sinir ağları hayatımıza girdi. İşte bu yüzden derin öğrenme diyoruz. Derin öğrenmenin avantajlarını biliyor musun? Ben sana birazcık bahsedeyim. Veriden özellikleri otomatik olarak çıkarabiliyor. Yani geleneksel makine öğrenmesinde biz örneğin bir görüntü işleme probleminde önce insan eliyle özellikleri tek tek tanımlıyordu. Kenar tespiti, renk, histogramı gibi. Ama derin öğrenmedeki ağlar bu özellikleri katmanlar boyunca kendisi öğreniyor. Sence de müthiş bir şey değil mi? Bugün bilgisayarlı görüde YOLO, doğal dil işlemede BERT ve GPT modelleri, ses tanımada Deep Speech gibi modeller derin öğrenmenin başarısını kanıtlamış durumda. Otonom araçların yolda nesne tanıması, Siri ya da Alexa gibi asistanların konuşmayı anlaması hep derin öğrenme sayesinde mümkün olmuştur. Şimdi o kadar hepsinden bahsettik ama senin kafan birazcık karışmış olabilir. O yüzden ben bu üç kavramı sana özetleyeceğim. Yapay zeka dediğimiz kavram en geniş kavram. İnsan zekasının taklidi. İçinde öğrenme olmak zorunda değil. Makine öğrenmesi yapay zekanın bir alt kümesi. Veriden öğrenmeye odaklı, kuralları elle yazmıyoruz. Sistemin kendi öğrenmesini sağlıyoruz. Derin öğrenme, makine öğrenmesinin bir alt kümesi. Çok katmanlı sinir ağları kullanılıyor. Büyük veri, yüksek işlem gücü gerektiriyor. Bence bu özeti sevdin. Geleceğe baktığımızda yapay zeka, makine öğrenmesi ve derin öğrenme alanlarının giderek daha fazla birleştiğini görüyoruz. Artık sadece doğruluk değil, aynı zamanda açıklanabilirlik ve enerji verimliliği de ön planda. Özellikle derin öğrenmede kullanılan devasa modeller çok güçlü olsa da bunların daha küçük, daha hızlı, daha az enerji tüketen versiyonlarını üretmek günümüz araştırmalarının en önemli hedeflerinden biri. Sonuç olarak yapay zeka yolculuğu, insan zekası anlamına giden uzun bir bilimsel keşif süreci. Ve her geçen gün bizleri daha da heyecanlandıran gelişmelerin ortaya çıktığı bir alan. Daha fazla yapay zeka içeriği için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.